Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni makinemizin geliş videosunu çekeceğiz. Ee, evet arkadaşlar, bir tane yeni paletli makine aldık. Bugün o gelecek, Allah'ın izniyle teslimat yapılacak. Bugün sizlere onun e, nasıl teslimatta neler yapılıyor, nasıl işliyor, gelişini falan çekeceğim. Ee, küçük de bir için detaylarını falan yaparız. Çünkü onun için de ayrı bir video çekmeyi planlıyorum. Ee, kullanımı, iş detayları falan da, falan da o şekilde bir yeni bir video çekmeyi planlıyorum. O yüzden beklemede kalın. Ee, makine gelecek, daha gelmedi. Gün içerisinde gelecek inşallah. Geldiğinde video kaydına devam edeceğiz. Aynı zamanda drone da görüntülerimiz olacak. Beklemede kalın. Videoyu takip etmeyi, izlemeyi, aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ekranda geçecek olan Instagram adresime de aşağıdaki açıklama kısmındaki linklerden ulaşabilir. Oradan beni takip edebilirsiniz. Görüşürüz. Bir makine geldiğinde tekrardan kayda başlayacağız. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi makinemiz yoldaymış, geliyormuş. Ee, bir on beş yirmi dakika sonra Allah'ın izniyle burada. Bizden önce şu an biraz hava karardı. Yani hava karardı derken saat beş altı civarı şu anda. Ee, bir tane daha makine varmış. Onu başka bir yere indirdi. Oradan buraya geliyor. O yüzden biraz gecikti. Ee, şimdi makinemizi karşılamaya gidelim bakalım.
I didn't think we could fall in love. Broken from the start, chained to our past. We had closed hearts. We are breaking free. It's just you and me. We might fall apart, but we're all in one with our hearts. Can we break free? Can we break free? Can we break free? Can we? They were blinded.
He? Yok hayır, devam. Evet, makinemiz geldi arkadaşlar Allah'ın izniyle. Sıfır paletlimiz. İniş yapmış bulunmakta şu anda. Video çekiyorum. Hay yavrum maşallah. Allah kaza bela vermesin Allah'ın izniyle. Birer maşallahınızı ve hayırlı uğurlu olsunuzu alırım. <clears throat> Makineyle alakalı yorumlarınızı yorumlar kısmında bekliyorum. Tırcı abimize de teşekkür ediyoruz. Sağ salim makinemizi getirdiği için. Oo, tamam. Şimdi makinemizi indirdik. Allah nasip ederse kurbanımızı da kestik. Makinemize adadık Allah'ın izniyle. Eyüp abim hemen yüzdü attı kurbanımızı. Büyük ihtimalle kurban şu an blurlanacak çünkü YouTube'da sıkıntı olabilir. Makinemizin içi bu şekilde. Hemen göstereyim. Şöyle normal, şu an önümüzde cam yok. Ön camı kaldırdık. E bir ekranımız var. İşte kollarımız falan. Bunu daha detaylı çekeceğim. Babam aslan ve Allah yokluğunu göstermesin. Baba. Mesela. Dedem de orada. Rabbim ikisinin de yokluğunu göstermesin inşallah. Evet. Eski olan burada. Eski değil yani. Aslında yine deli olan da işte şu anda bu geldiği için yeni olmuş oluyor. Şöyle göstereyim. Alnımıza da bir kan sürdük. Evet. Makinemiz işte uzaktan ikisi de deli olan böyle duruyor. Şöyle yakından çekeyim. Makinemiz sany yüz otuz beş. Pardon, S Y yüz otuz beş C. Direkt modelini söyleyeyim. Şöyle şey olarak göstereyim. Makinemiz daha yeni indi. Normalde biz e, şey işi yapmıyoruz arkadaşlar. Hani ekskavatörle hiç iş yapmadık, çalışmadık daha doğrusu. Hep bekolodür çalıştık. Artık yeni bir garajımıza ekipman ekledik. Mak- makinemizi de hani şu an hiç bilmiyor gibiyiz. Yani hiç bilmiyoruz daha doğrusu. Bir üzerinden bir hafta geçsin, bir iki hafta geçsin, yavaş yavaş üzerine şey olacak. Neydi onun adı? Elimiz alışacak. Ama deli olan maşallah güzel duruyor. Ee, yakında üzerine birkaç eklememiz daha olacak makinemizin. Yani ışıklandırmasıydı, ondan sonra üzerindeki yazılarıydı falan, onlara yeni yazılar ekleyeceğiz. Rabbim hayırlı bir şekilde şey yapmayı nasip etsin. Şu ön tarafındaki kovayı da indirirken yere koymamız gerekiyor, sürttürdük. O yüzden öyle şey oluyor.
Rabbim hayır, Rabbim hayırlı bir şekilde kullanmayı, bu, e, kazasız belasız kullanmayı, ağırlığı kadar para kazanmayı nasip etsin. Rabbim hepimize bu gibi makinaları, sıfır makinaları nasip etsin. Şöyle göstereyim. Rabbim hepimize sıfır makinaları nasip etsin. Sıfır aletler, sıfır arabalar. Hepimize sıfır, sıfır kilometre ekipmanları Rabbim nasip etsin. Daha ilerisinde olsun inşallah. Şimdi biraz ortam kalabalık olduğu için makineyle alakalı bir videoyu tam şey yapamıyorum. Biraz ortam müsaitleşsin ve videoyu çekeceğim. Şu andımızdaki izi de çeke, şey yapabiliriz. Çok iyi çıkıyor bu arada ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden daha hepinize merhaba. Dün akşam videoyu sonlandırmak zorunda kaldım çünkü hava karardı. Bir de şimdi makine geldiği için misafirlerimize geldi birkaç tane, hayırlı olsun mübarek falan. Ondan dolayı videoyu durdurdum. Şimdi gündüz gözüyle makinemiz daha net, daha iyi bir şekilde göstereceğim sizlere. Şöyle arkamda duruyor. Kamyonumuz da dün akşam dediğim gibi misafirlerimiz ve tır, tır geldiği için şöyle alanımızda yer kalmadı koyabilecek. Kamyonu da yukarı biraz bıraktık. Hemen kamerayı arkaya çeviriyorum. Evet, makinemiz Sany S Y yüz otuz beş C modeli. <clears throat> dört silindir bir motor var. Gerçi buna daha detaylı bir sonraki videoda de şey yapacağım. Daha detaylı bir şekilde incelemesini yapacağız. Çünkü daha şu an biz de bilmiyoruz yani. Kepçe geldi, tırdan indi. Ee, şey yaptık, ne yerleştirdik buraya. Kurbanımızı kestik. Yani olduğu yerde duruyor şu an. Daha servisimiz gelecek. Servis bize bilgilendirme yapacak. Ondan sonra e, tek biz daha detaylı bir şekilde kullanmaya devam edeceğiz. Şöyle hızlı bir şekilde etrafını göstereyim. Kabini çok rahat. Yani şöyle söyleyeyim. Bizim Backloader'a göre rahat. Tabii ikisini kıyaslamak nasıl doğru mu olur bilmiyorum ama. Şimdi bir saniye kamerayı geniş açılı kısmı alayım. Evet, geniş açıya aldık. İşte dediğim gibi şimdi ikisini karşılaşmak nasıl olur? Hani tam doğru olur mu emin değilim ama bizim Backloader'a göre, J C B'ye göre kabini biraz daha rahat. E, joystick olduğu için üstelik sırtınızı geriye yaslıyorsunuz. Levyede birazcık öne doğru eğilmeniz gerekiyor. Tabii bunlar dezavantaj, avantaj farklılıkları var. Önümüzde kürüyücümüz de var. E, bıçağımız. Kürüyücü bıçağımız var. Makinemiz genel olarak kompakt yapıda. Hani dışarıdan gösterişi e, küçük duruyor ama içeride bir canavar var gibi bir şey.
Şöyle etrafını dolaştırayım. Dün akşam işte birkaç böyle hayırlı olsun şey olsun yani nazar mazar değmesin diye adak adadıydık. Onların izleri falan var. AdBlue şeyimiz, kepçemiz. Tabii videolarda şey yapacağız, hani daha şu an hiç kullanmadık. Dediğim gibi bizim de e, geçmişimiz yok hani paletliyle. Geçmişimiz olmadığı için yavaş yavaş elimiz alışacak, pratik yapacağız. Zamanla <clears throat> makinemize elimiz alışacak. Daha detaylı uzun kullanım videoları falan çekeceğiz. Ama dediğim gibi hani kompakt, güzel. Makinemize kırıcımız gelecek, e, kuyu kap gelecek. Bir tane de kanal kovamız gelecek kırklık. Onlar da e, şey siparişini çektik ama yani makineyle birlikte siparişini çekmiştik. Onların gelmesi şey oldu. Makine gelmedi, geldi, gelmedi falan derken e, işte onlar biraz aksadı. Onlar da hafta içi gelecek inşallah. Evet arkadaşlar, makinemiz içine girdik şimdi. Kabinindeyiz. Şöyle ufak bir anahtarımız var. Şöyle göstereyim. Netleyecek mi? Bir saniye. Evet, şöyle bir anahtarımız var. Üstünde Sany yazıyor. Aslında şöyle bakıldığı zaman hani bir kırıcıya benzer gibi, yani bir şey kırıcısına, backhoe loader kırıcısına benziyor şekilde yapılmış şu anahtarı. Altın renginde. Şurada gözümüz var, takacağız hemen. Bir defa çevirdiğimizde ekranımız otomatik olarak gelecek. Şu an kendisine güç verdi. Ekranın tamamen açılıp öyle çalıştırmasının hani e, öyle oluyor diye tahmin ediyorum. Şöyle. Evet, ekranımız geldi. Görmüş olduğunuz üzere geri görüş kameramız var. Tıkladığımızda kameramız büyüyor. Tabii kameramız ne kadar şey olursa da neydi onun adı? Ee, görüntü kalitesi ara sıra şey olabilir. Şu an diyor ki kontak açık kaldı. Ee, şey yap. Marşa vur diye beni uyarıyor. Şöyle kısaca bahsetmek gerekirse bunlar ileri geri kollarımız zaten anlaşılacaktır. Bunlar hani sizin de bilginiz varsa kepçeye, paletliye. Ee, bunlar ileri geri kollarımız. Şunlar şey kontrol kumandalarımız. Üzerlerindeki tuşlar herhalde opsiyonlanıyor. Şöyle netlerse e, şeyinize göre, istediğinize göre değiştirebiliyorsunuz. Burada şunda korna var ama bunu buraya da alabiliyorlar sanırım. Dediğim gibi ekrandan ayarlanması gerekiyor ama şeyimiz gelmedi. Servisimiz gelip bize anlatacak. Perdemiz var şöyle bir tane. Sany yazan. Aşağı kadar iniyor. İlerseniz şurada kol var. Kolla yavaşça çektiğiniz anda yukarı gidecektir. Evet, biraz sert gitti. O yüzden e, bunu kontrolü çekmenizi tavsiye ediyorum sizlerden.
Evet, kontrolü çekildiği zaman daha rahat şey oluyor. Tavanımızlar açılabiliyor. Tavan, sunroof. Ön camımız da açılabiliyor. Yukarı kalkıyor. Havalandırmalarımız. Ee, şunlar hangi şey kırıcı aparatı şunda mı yoksa hangisinde olduğunu bilmiyorum. Ama bunlar genel olarak ayaklar falan diyorlardı. Eğer kırıcı kuman şu kollardaysa e, biraz daha farklı olabilir kullanımımız. Alışırız yani, sorun değil onu da. Burada kuman şey klimamız. Ardından e, klima şey var, teybimiz var. Bu tarafta da işte aydınlatmalarımız. Ondan sonra e, sileceklerimiz falan onlar var. Burada bir on iki wattlık e, şey çakmaklık girişimiz ve arka uyarı ışığımız var. Şimdi makinemizi bir çalıştıralım isterseniz. Evet, şu an makinemiz çalıştı. Şu an otomatik olarak kendisine bir gaz verdi. Ee, bunu neden yapıyor? Biraz şu an hava şeyli, soğuk olduğu için ondan dolayı yapıyor. Şöyle görebilirsiniz. Mazotunu neden katmadınız diye sorabilirsiniz. Dediğim gibi mazotunu da katacağız ama şimdi bilip bilmediğimiz bir şey olur diye ben mazotunu katmıyoruz içerisine. Servis şey yapsın diye, gelip kont-, e, göstersin diye. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Biraz kısa olmuş olabilir. Ee, yani çekebileceğim çok fazla detay yoktu. Ama dediğim gibi bir sonraki videomuzda daha detaylı bir anlatım olacak. Çünkü ben de bilgilenmiş olacağım. Ee, sizlerle birlikte bu bilgilendirmeleri gerçekleştireceğim. Aşağıdan videoyu beğenerek kanalımıza abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Şu anda ekranda geçecek olan Instagram adresime aşağıdaki linklerden, açıklama kısmındaki linklerden ulaşabilir. Beni takip edebilir. Bizi daha yakından, çünkü Instagram'da daha aktifiz, yani YouTube'a göre daha aktif oluyoruz. Storylerde, ondan sonra Reels'lerde falan. Onlarda bizi takip edebilirsiniz. Diğer videonun ne zaman yayınlanacağını da öğrenmek için orada e, Instagram'a atıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Üstelik her video yayınlandığında bildirim alabilmek için abone ol simgesinin yanındaki zil tuşuna tıklayıp her video yayınlandığında bildirim alabilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Aşağıda e, yorumlarınızı belirtirseniz sevinirim. Hayırlı olsunlarınız içinden teşekkür ediyorum. Maşallahınızı da alırım. Çünkü e, maşallah önemli yani. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet kalın. Bay bay.